Sadat tartışmasında dikkat çeken Soylu analizi. Gazeteci Sedat Bozkurt, Sadat meselesine hükümette vakıf tek kişinin Milli Savunma Bakanı Akar, devlet katında ise MİT Başkanı Fidan olduğunu söyledi. İçişleri Bakanı Soylu muhtemelen, bu haberdar bile olmadığı meseleye girmeyecektir dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Uluslararası Savunma Danışmanlık İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş binasına giderek, Türkiye asla paramiliter kuruluşlara, kurumlara teslim edilmeyecektir. Seçim güvenliği önemlidir. Şu anda önünde bulunduğumuz Sadat bir paramiliter kuruluştur. Ve düne kadar Erdoğan'ın danışmanlığını yapıyordu bunlar şeklinde açıklamalarda bulunması, siyaset sahnesini hareketlendirdi. Bu hamleyle birlikte Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerine yaklaşık bir sene kala, sandık güvenliği, yeniden en çok tartışılan konulardan biri oldu. Ancak A K P içinde yarattığı etkiyle ilgili bugüne kadar pek bilgi yok. Bu önemli. Ankara kulislerini iyi koklamasıyla tanınan gazeteci Sedat Bozkurt, kısa dalgada yayımlanan yazısında, iktidar blokundan uzun sayılacak bir süre sonrasında sadece Erdoğan'dan, kendisinden uzaklaştırarak savunmaya çalışması dışında bir açıklama gelmedi. Bu önemli. Oysa böyle bir durumda iktidarın yörüngesinde bir yapı kayıtsız şartsız savunulurdu, bazen taca çıkma riski de göze alınarak. Çocuk tacizlerinde bile buna tanıklık yaptık dedi. Ardından şunları kaydetti. İktidar içi mücadelede Süleyman Soylu'nun elinde bir koz olabilir. Sadat farklı, çünkü iktidar bloku da bu konuyu en çok bizim kadar biliyor. Örneğin hükümette Sadat meselesine vakıf tek kişi Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, devlet katında ise MİT Başkanı Hakan Fidan. Bunların da bu yapıdan, en azından bugünkü varlığından hoşnut olup olmadıkları tartışmalıdır. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu muhtemelen, bu haberdar bile olmadığı meseleye girmeyecektir. Bu belki iktidar içi mücadelede onun elinde bir koz bile olabilir ileride.